Herkese merhaba. Bu incelememizde Kur'an'ın yirmi beşinci suresi olan Furkân Suresine odaklanacağız. Adından da anlaşılabileceği gibi bu sure bize doğru ile yanlışı ayırmanın ölçüsünü, o temel kriteri sunuyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden konunun tam kalbine inelim. Sure daha en başından kendisine yöneltilen çok temel bir suçlamayla yüzleşiyor. Diyorlar ki bu metin insan uydurması bir yalan. Peki sure bu iddiaya nasıl bir cevap veriyor? İşte bunu anlamak için önce surenin isminin kendisine, yani o anahtar kavrama, Furkan'a, bir diğer deyişle ölçüye bakmamız lazım. Metin kendisine El Furkan diyor. Bu sadece bir isim değil, aslında çok daha fazlası. Bu bir iddia. Diyor ki ben hakikati batıldan, doğruyu yanlıştan ayırmak için nihai standartım, nihai ölçüyüm. Peki bu ölçünün amacı ne? Sureye göre ilk ayetlerde bu çok net bir şekilde belirtiliyor. Bu sadece belli bir gruba değil, bütün insanlığa bir uyarıcı olsun diye Peygamber Muhammed aracılığıyla indirildi. İşte bu temel iddia, peygamber ve onu eleştirenler arasındaki o büyük tartışmanın da zeminini hazırlıyor. Şimdi gelin bu tartışmanın detaylarına biraz daha yakından bakalım. Karşı çıkanların iddiaları aslında temelde iki noktada toplanıyor. Birincisi, diyorlar ki bu mesaj ilahi değil, insan ürünü. Hatta daha da ileri gidip eskilerin masalları diye küçümsüyorlar. İkinci argümanları ise doğrudan peygamberin şahsına hedef alıyor. Yani asıl takıldıkları nokta tam olarak buydu. Diyorlardı ki bu nasıl peygamber? Bizim gibi yemek yiyor, çarşılarda, pazarlarda dolaşıyor. Onlara göre bu durum ilahi bir elçi için fazla, fazla insaniydi. İşte tam bu noktada surenin verdiği cevap durumu tamamen tersine çeviriyor. Peygamberin bu insani özelliklerinin bir zayıflık olmadığını, tam tersine ilahi planın bir parçası, hatta bir imtihan vesilesi olduğunu söylüyor. Ve bu argümanla da tarihsel bir zemine oturtuyor. Diyor ki, senden önce gönderdiğimiz bütün elçiler de insandı. Yani bu durum bir eksiklik ya da kusur değil. Aksine Allah'ın insanları sınamak için kullandığı değişmeyen evrensel bir yöntem. Ama argümanlar sadece tarihle sınırlı kalmıyor. Sure, ilahi gücün kanıtlarını görmek için bizi iki farklı alana daha bakmaya davet ediyor. Birincisi, hemen etrafımızdaki doğa. İkincisi ise tarihin derinliklerinden gelen, geçmiş medeniyetlerin bıraktığı izler. İlk olarak doğa. Mesela güneşin hareketiyle gölgenin uzayıp kısalması gibi her gün tanık olduğumuz son derece basit bir olay. İşte bu bile sureye göre kör bir tesadüf değil. Aksine her şeyin arkasındaki bilinçli bir tasarımın, ilahi bir yasanın kanıtı. Aynı mantık gece ve gündüz döngüsü için de geçerli. Bu da sadece basit bir doğa olayı değil. Gece dinlenmemiz için bir örtü gibi üzerimize seriliyor. Gündüz ise sanki yeniden bir diriliş anı. Bu düzenli ritim de yine o büyük ilahi planın bir parçası olarak sunuluyor.
Ve belki de en çarpıcı doğa örneklerinden biri. Birbirine karışmayan tatlı ve tuzlu sular. Bu inanılmaz olgu her şeyin nasıl kendi sınırları içinde mükemmel bir denge ve ölçüyle yaratıldığının somut bir kanıtı olarak gözler önüne seriliyor. Doğadaki bu işaretlerden sonra sure bu kez de kanıt olarak tarihin sayfalarını aralıyor. Nuh kavmi, Ad ve Semud kavmleri gibi örnekler veriliyor. Ve bu toplulukların kendilerine gelen ilahi mesajı reddettiklerinde nasıl yıkıcı sonuçlarla karşılaştıkları hatırlatılıyor. İşte bütün bu kanıtlar, doğadan ve tarihten alınan bu dersler bizi en sonunda kaçınılmaz bir yol ayrımına getiriyor. İnsanlığı bekleyen iki farklı kader. Ve bu iki kader arasındaki ayrım gerçekten de gece ile gündüz kadar net. Bir tarafta yaptıkları bütün iyiliklerin etrafa saçılmış toz zerrelerine dönüştüğü ateşe atılanlar var, diğer tarafta ise inananlara vaat edilen o sonsuzluk bahçeleri, yani cennet. Peki kaybedenler ne hissediyor? Ezici, kahredici bir pişmanlık. O, keşke peygamberle birlikte ben de o yolu seçseydim feryadı. İşte bu, yapılan yanlış seçimin ne kadar geri dönülmez olduğunun en acı ifadesi. Peki, madem iki yol var, doğru yol hangisi? Bu sureye göre ideal insan profili nasıl çiziliyor? İşte surenin son bölümü tam da bu sorunun cevabını vererek bize ayrıntılı bir karakter portresi sunuyor. Şur, Rahman'ın kulları olarak isimlendirdiği, yani doğru yolu seçen bu insanların portresini çizerek final yapıyor. Ve bu öyle soyut bir ideal değil, bakın, çok somut, günlük hayata dair erdemlerden bahsediyor. Yeryüzünde alçak gönüllülükle yürümek, cahillerle karşılaştıklarında selametle deyip geçmek, harcamalarında ne savurgan ne de cimri olmak, kısacası dengeli ve erdemli bir yaşam. Ve bu incelememizi surenin sonundaki o çok sarsıcı soruyla noktalayalım. Soru şu, duanız olmazsa Rabbim size neden değer versin ki? İşte bu soru doğruyla yanlış arasındaki o nihai seçimin sorumluluğunu ve sonuçlarını tamamen dinleyenin kendisine bırakıyor.